Adam ne diyor? Adam ne diyor? Adam ne diyor? Suriye, Hatay'dan ancak diyor Suriyelileri alır diyor. Ya kardeşim bizim Arap kökenli vatandaşlarımız var mı? Türk vatandaşlarımız var. Kürt kökenli Türk vatandaşlarımız var mı? Var. Adamın dediğini Suriyelileri alırsın sen ancak diyor. Yani geçici sığınmacıları alırsın diyor. Sen onu anlamıyorsun. Sen onu anlamıyorsun. Hatay'da Suriyeli varsa gidecek onlar. Ama Hatay'da Suriye kökenli Arap daha önce gelip Türk vatandaşı olduysa o zaten Türk vatandaşıdır kardeşim. Suriyeli değildir. Anlatamadığımız bu. Anlatamadığımız bu. Irkçı bir yaklaşım, ayrıca kınıyorum bu yaklaşımınızı. Evet. Uğur Bey buyurun. Uğur Bey buyurun. Ben sözü veriyorum, siz vermiyorsunuz. Sırayla not almışım önüme. Buyurun Uğur Bey. Veya feragat etmiş sayayım. Yani vazgeçmek de olabilir. Vay vay vay. Dersine çalıştın mı? O senin notlarımı aldı yanlışlıkla.
Allah'ım yarabbim, bir adam bu kadar neyse. Bozmayacağım ağzımı.
Vur ama çok acıtma Uğur Bey.
Peki.
Evet Uğur Bey, süreniz başladı. 30 saniyeyi orada fotoğraf vererek geçirdiniz. Buyurun. Konuya gelelim.
Sayın Başkan, çok değerli Hazirun. Öncelikle 2022 yılının milletimize, halkımıza hayırlar getirmesini temenni eder. Yeni yılda inşallah yalandan, iftiradan uzak, fitne ve fesat üretilmemesini hasseten uzak durulmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim.
Amin.
2021 yılında Bolu Belediyesi'nde görev yaparken istifa eden, ettirilen, yeri değiştirilen, görevden alınan kim varsa yeni işlerinde, yeni görevlerinde başarılar diler. Bu vesile ile göreve başlayan çalışanlara, memurlarımıza ve başkan yardımcılarına görevlerinin hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Başkan, tabii konuşmamın arasında notlar da aldım. Öncelikle şuradan başlayayım. Bugün Düzce'den yaptığınız açıklamada kullandığınız kelime ve az önce yaptığınız hareketten dolayı size şahsınızda gerizekalı demek isterdim ama hakaret içerebilir diye zeka yoksunusunuz diye zeka.
Ne demek bu ya? Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesizlik yapma.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, lütfen ben size bakın demek demiyorum lütfen.
Sen ne demek gerizekalı ya? Ne demek gerizekalı? Ne demek gerizekalı? Uğur Bey, hemen kürsüyü terk etmeni, toplantıyı terk etmeni talep ediyorum.
Niye? Neden? Neden?
Çıkartın arkadaşlar. Gönderin görevlileri. Ne demek gerizekalı?
Sayın Başkan,
Ne demek gerizekalı? Zeka yoksun demek ne demek? Çağırın zabıta arkadaşları, çıkartın arkadaşı.
siz kullandığınız kelimelere dikkat ediyor musunuz?
İç tüzüğün bana verdiği yetkiyi kullanıyorum.
Siz kullandığınız kelimelere dikkat ediyor musunuz ya?
Buyurun. Buyurun. Mikrofonu da kapatın. Mikrofonu da kapatın. Gerizekalı demek ne demek?
Ne demek?
Haddini bil. Terbiyesiz, biz burada halkın iradesiyle oturuyoruz.
Siz kullandığınız kelimelere dikkat ediyor musunuz?
Arkadaşlar, müdür bey. Buyurun. Görevinizi yapın.
Sayın Başkan, siz kullandığınız kelimelere dikkat ediyor musunuz?
Görevinizi yapın. Görevinizi yapın. Ne demek? Orada Bolu Belediye Meclisi'nde sen Bolu'nun seçtiği belediye başkanına gerizekalı diyeceksin. Haddini bileceksin. Evet, buyurun. Hayır, alın. Arkadaşlar, Uğur Bey lütfen zorluk çıkartmayın. Tamam. Görevliler tarafından diyor. İniyor zaten, gidiyor. Salonu terk etmenizi istiyorum. Salonu terk etmenizi istiyorum.
Salonu terk etmenizi istiyorum.
Arkadaşların suçu yok, görevlerini yapıyorlar.
Arkadaşların suçu yok, görevlerini yapıyorlar.
Talimatı ben veriyorum.
Talimatı ben veriyorum.
İç tüzüğü hatırlatmıştım daha önce. Uğur Bey yerinize oturabilirsiniz demedim. Salonu terk etmeye. Arkadaşlar meclisine söz isteyenler var. Onları dinledikten sonra kapatacağım. Yani daha önce iç tüzüğü hatırlattım defalarca. Kolay gelsin. Ben Uğur Bey ile ilgili bu idari cezayı verdim. Daha önce uyardım. Daha önce uyardım. Senin bu sözler Bolu halkına yapılmış. Bolu halk tarafından seçilmiş belediye başkanına yapılmış. Uğur Bey, söz vermedim.
%43, %45 oy alan kişilere ne diyeceğim? Ampul kafalı yok, zalim şey, ne zamcılar falan diyeceksiniz. Biz de
Ampul kapalı da demedim, zamcıklar da demedim.
Ampul kapalı da demedim, zamcıklar da demedim. Buyurun Uğur Bey, karar.
Buyurun Uğur Bey, kararımızı verdik. Uğur Bey'le ilgili o karar sizinle ilgili değil. Necdet Bey, konuşmanızı yapmak isterseniz sizi kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Tamam, Fatih Bey diye yazmış, Necdet Bey diye yazmışım. Önce Necdet Bey, sonra Cumhur abiyle devam edelim.
Burada ben ders Sayın Başkan, ben ders geleceğim. Şey dedim ki, ben dersime çalıştım, hakikaten çalıştım.
Uğur Bey,
Size göstereceklerimden korktum Sayın Başkan.
Uğur Bey diğer toplantıda gösterirsin.
Ben bunları yine açıklayacağım.
Açıkla Uğur Bey.
Bunlardan.
Açıkla, partide açıkla. Senin bir şey var canım, bu kadar da olmaz ki yani. Geri zekalı demek istiyormuş da zekadan yoksun diyecekmiş. Aklınca tövbe estağfurullah.
Tabii Düzce'de ne söylediniz başkanım, ben izlemedim de yani olmaması gereken bir olay oldu maalesef.
Kusura bakmayın, bu şeyi yapmak zorundaydım. Yani Bolu'nun belediye başkanına geri zekalı diyeceksin, bu yaptırımsız kalacak. Yani biz eleştirdiğimiz siyasilere böyle üslup kullanıyor muyuz? Ağır eleştiri olabilir.
Sayın Başkan, çok değerli meclis üyeleri, çok değerli daire müdürlerim, kıymetli misafirlerimiz, 2022 yılının bu ilk meclis toplantısında hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 2022 yılının tüm dünyaya, ülkemize ve özellikle Bolu'muza sağlık ve mutluluk getirmesini dileklerimle tüm Bolu vatandaşlarımızın yeni yılını tebrik ederim. İktidara, hükümete laf yetiştirilen karşılıklı siyasi münakaşaları sahne olan bir belediye meclisinden ziyade Bolu'nun sorunlarının, vatandaşlarımızın sıkıntılarının ele alındığı, seslendirildiği yerli ve milli meclis toplantısı yaşarız. Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, son birkaç konuyu dile getirmek istiyorum. İlk olarak 2022 yılının son günlerinde Bolu kamuoyunu meşgul eden, hükümet tarafından emlak vergilerine yapılan %18.1'lik zamma değinmek istiyorum.